Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gravür makinesi incelemesi yapacağız. Bu gravürü almak için bir buçuk ay boyunca piyasayı gezdim, araştırdım. Baştan belirteyim, gravürü övmeyeceğim. Öyle bir şey yok. Aldım, memnunum, o ayrı mesele. Bu gravürün markası B N beş olarak geçiyor. Morponi, yani şu kutunun rengi, dizaynı, siyah olması, koyu olması Morponi olarak ilanlarda göze çarpıyor. Piyasaya gezip araştırınca şunu gördüm ki makinelerin hepsi hemen hemen aynı. Sadece üzerine vurulan damgalar farklı. Satıcıların özeni, kutulaması, müşteriye verdiği önem farklı. İlk bir tane sipariş verdim. Buna benzerdi. Yani şu dizayn aynıydı ama başka bir marka. Ne oldu? Kırık geldi. Yani şu kısmı kırık geldi. İçinde mi acaba kırık parçası diye araştırdım. Parça yok, yani kırık olarak kargolanmış. Kutu kırıktı, malzemeler eksikti, cihaz kullanılmıştı. Geri iade ettim. Dolayısıyla gravür alacaksanız bu video size çok güzel ışık tutacak. Laf kalabalığı yapmayalım. Hemen incelememize başlayalım. Makine iki yüz elli iki iki yüz elli beş parça olarak geliyor. Bunların hepsini birer parça saymışlar. Saydım mı? Saymadım. O kadar var mıdır? Yani iki yüz vardır en azından. Malzemeler tam eksiksiz geldi. Ufak tefek hatalar var. Onları göz önüne almadık. Şöyle bir parçamız var. Mesela bazı gravürlerde bu parça kutu içerisinde gözüküyor. Fakat satıcıya sormadan alım yaparsanız bunu size yollamıyorlar. Uzatması bu. Uzatarak işte daha kolay bir şekilde çalışma sağlıyorsunuz. Şöyle bir parça var ekstra olarak. Bu da delme işlemleri için mesafeyi ayarlamanızı sağlıyor. Şöyle bir vidası var. Gevşeterek bunu santimini, metresini ayarlıyorsunuz. Metre yok tabii ki. Şu şekilde kullanıyorsunuz. Buradan tekrar sıkıyorsunuz. Cihaz güzel, uzun, kaliteli bir kabloya sahip. Açma kapama tuşu ve devir tuşumuz var. Buradan devirini ayarlıyorsunuz. Max seviyesine gelince tık diye bir sesimiz çıkıyor. Kömürlerimiz var. Bununla ilgili de güzel bir açıklama yapacağım. Mesela ben almaya karar verdiğimde araştırırken işte birinci devirde makine yalpa yapıyor, çok zorlanıyor, dönmüyor gibi garip grup yorumlar gördüm. Allah Allah, bizim de mi başımıza gelecek dedim. Makineyi aldım. Evet, benim de başıma geldi. Fakat sonradan gördüm ki bu yorumu yapanların büyük bir çoğunluğu boş yapmışlar. Çünkü makinede sorun yok. Makine sıfır olduğu için bu tarz bir soruna yol açıyor. Fakat çözülebilecek bir sorun. Bununla ilgili de ayrı bir video çekip açıklamalara ekleyeceğim.
Şu şekilde bu parça çıkıyor. Şuraya basarak aynı spirallerdeki gibi bu parçayı çıkarabiliyorsunuz. Şu da mandrenimiz. Mandren siparişte verdim. Onunla ilgili de ayrı bir video yine çekeceğim. Çünkü mandren alıp uyduramayanlar olmuş. Aslında olay tamamen buranın çapıyla ilgili, ayrıca vida yapısıyla ilgili bir mesele. Üzerindeki bilgileri okuduğumda B N beş yazıyor. Mini taşlama, mini gravür, iki yüz otuz volt, yüz otuz wattlık bir ürün. sekiz bin ile otuz üç bin devir arasında dönüyor. üç nokta iki milimetre demiş. Bu da muhtemelen mandrenin iç çapı. Mesela ben bunu satıcıya sordum. Mandrenin çapı nedir diye, bilmiyoruz, biz kutulayıp yolluyoruz dediler. Ve üretim tarihi yazıyor. iki bin yirminin on birinci ayında üretilmiş. Şimdi burada kutu içeriğinde mandrenlerimiz var. Değişik boyutlarda. Anahtarımız var. Burayı sıkıp açmak için. Zımparaları kullanabileceğimiz lastik keçelere sahip uçlar. Burada taşları takabileceğimiz uçlar. Delme uçları, matkap uçları. Bir tane alyan zannedersin bu. Alyan değil ama işte şurayı açmak için herhalde kullanılan bir malzeme. Sıkıştırmak için. Kesici uçlar. Fırça uçlar, işte parlatmak için, taşlama uçları. Bu kutuların içinde de yine kesme için uçlar var. Burada garip bir jel var. Ben de çok bilgili değilim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bakacağız. Burada da aynısından var. Pastaya benziyor. Yine kesme uçlarımız var. Burada taşlama uçlarımız var. Güzel bir kutusu var. İçi şeffaf. İçi gözüken kutular da var buna benzeyen. Onlar bu kadar kaliteli değil. Makineyi çalıştırdığımızda ise hemen çalıştıralım. Açık bırakmışız. Şu an en alt kademede çalışıyor. Birinci kademe. Ben de ilk aldığımda bu birinci kademedeyken dönmesi çok kötüydü. Sonra dedim ki acaba bozuk mu, bir sıkıntım var. Açtım için hatta baktım, bir problem göremedim. Sonrasında bunun kullanıcı hatası, kullanıcıdan kaynaklı olduğunu fark ettim. Hızlar gayet güçlü bir motora sahip. Güzel bir cihaz. yüz otuz watt, otuz bin devir zaten yetiyor. İzlediğim videolarda da gördüm ki yirmi bin devirden sonrası pek tercih edilmiyormuş zaten. Dolayısıyla kırk bin, altmış bin devir cihazlarda çok gerekli değil.
O kadar devre çıkınca gidip bir tane büyük taşlama almak lazım ki tehlikeli de olmaya başlar. Cihaz güzel, ben beğendim. Şimdi bu tarz cihazlardan alacaksanız ve şu anda bu videoyu izliyorsanız ben neye göre almalıyım diyorsanız bakın arkadaşlar, satıcı önemli. Çok önemli satıcı. Eğer yorumlarda kırık geldi, parçalanmış geldi gibi çok fazla yorum varsa o satıcılardan uzak olun. Bana ilk gelen malzeme teşhir malzemesiydi ve yollayan kişi evet size teşhir malzemesi yolladık dedi. Ya bu üzücü bir durum. on bir günüm boşa gitti. İade sürecinde de sorun yaşayabilirdim. İlk değiştirmek istedik. Fakat cevap vermeyince otomatikmen iadeye döndü. Dolayısıyla satıcının profili çok önemli. Sonrasında ise bakın şu şekil çok önemli. Cihazların hepsi aynı. Sadece fark olan renk. Bu mesela ne derler? Yeşil mi bu? Garip bir renk. Turkuaz mı? Kimisi sarı, kimisi pembe, kimisi kırmızı ama şekil aynı. Bunlar Çin'de yapılıyor tabii ki. Fabrika makineyi kapatıyor. Ne marka isteniyorsa onu basıyor. Birisi Steel oluyor, birisi B N beş oluyor, birisi Max Star, Max Extra şeklinde gidiyor. Ancak iç kısımları tamamen birebir aynı. Belli makineler var. Dremel, Einhell, işte Vonroc. Bunlar marka. Ancak mesela araştırırsanız Vonroc da dahil Çin'de üretiliyor. Fakat markalar ve bir standartları var. Bunların da bir standartı var. altı yüz, sekiz yüz, bin, bin beş yüz T L gibi bir para vererek o tarz makine mi alırsınız? Yoksa daha ucuza gidip ben mesela bunu aldım iki yüz altmış T L'ye. Bunu mu alırsınız? Tercih meselesi. Bu tercihlere karışmıyorum. Bütçeniz neye el veriyorsa ona yönelirsiniz tabii ki. Bunları da alırken şu parça sayısı önemli. Mesela benim yorumlarda okuduğum bir şey vardı. Parçalar kalitesiz. Yani şimdi bu taşlamayı, şu taşlamaları metale sürtünce, olmadık yerlere sürtünce ne oluyor biliyor musunuz? Şu hale geliyor. Cücük gibi kalıyor. Mesela bununla çalışırken gözlük takmanız lazım. Buradan teller kopuyor, sağa sola fırlıyor. Allah korusun gözünüze de saplanabilir. Gözlüksüz çalışmamak lazım. Bunun tozları da aynı şekilde sağa sola çarpıyor. Yani gözlük takmak lazım emniyet olarak. İşte malzeme kalitesiz diyorlar ya. Ben mesela birisine verdim kullanması için. Şöyle parçayı taktık. Şimdi çalıştırdı makineyi. Bastırıyor. Yani basınçla iş yapacağı yere bastırıyor. Dayanmaz. Zımpara anında, mesela nerede o zımparamız? Bu hale gelir. Yani basınç uygulamak, uygulanacak bölgeye böyle bastırmak makineye zarar verir. Kullandığınız parçaya zarar verir. Dayanmaz. Isınmaya yol açar, parçalanır. Dolayısıyla bu malzemeler çok kalitesiz demek insafsızlık bence. Mükemmel kaliteye sahip değiller fakat çoğu iş görüyor. Bu uzatma ile ilgili mesela bir sorun var. O ne? Bu uzatma hortumunu aldım. Sallanıyor, titriyor. Aşırı derecede balans var.
Bunu da araştırdım. İçine gres süreceksiniz bunu. Gres sürüp yağlayacaksınız. Onu yapmazsanız tabii ki de balans yapar, tabii ki de zorlanma yapar, tabii ki de devir düşmesi yaşanır. Çünkü burada şaft var. Şaftın içeride iyi dönmesi lazım. Bu yapılmıyor. İşte parçalandı, bozuldu, balans var, titreşim var şeklinde ifadeler, yorumlar yazılıyor. Bunları da çok göz önüne almayın. Şimdi biz bunu iki yüz altmışa aldık dedik. Malzeme kalitesi nasıl? Ben çok beğendim. İçini de açtım bunun. İçi de güzel. Bir sıkıntı yok. Olması gereken bu. Bir tane motorumuz var. Rotor var. Anahtarlar var. İşte şu tuşumuz var. Motor kömürü var. Bu kadar. Daha ne olabilir? Geri kalan şeyler kullanılan malzemenin kalitesiyle ilgili. O kadar da kötü kalite diyemem. Kutumuz da güzel, sağlam geldi. Buradan satıcıya teşekkür ediyoruz. Morponi. Benim aldığım Morponi B N beş. Videonun başında bahsettiğim gibi kömür değişimi, birinci ve ikinci kademede yavaş dönme kusurunun çözümü, şaft nasıl takılır ve iç kısmı nasıl açılır, ne parçalar vardır, bunlarla ilgili ayrı videolar çekip açıklamalar ekleyeceğim. Oradan bakarsınız. Bu kadar arkadaşlar. Videomu burada son veriyorum. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.